Yani e, Hazreti Zeynep annemiz çocuklar çok ağlayınca kardeşi Abbas'a diyor ki, Celal Abbas'a, git su getir. Ama Zeynep annemiz Hazreti Celal Abbas'ı suya yolluyor ama İmam Hüseyin'in haberi yoktur bundan. Ve orada şöyle diyor. Yine hatırladım kanlı sahrayı, aman Celal Abbas gitme Fırat'a oy. Ağlattılar Fatıma Zehra'yı, aman Celal Abbas oy, gitme Fırat'a. Ağlattılar Fatıma Zehra'yı, aman Celal Abbas oy, gitme Fırat'a. Gel ayrılma bizden, Zeynep ağlıyor, gözyaşları ciğerimi dağılıyor. Lanet olsun İbn-i Ziyad su yolunu bağlıyor, aman Celal Abbas oy, gitme Fırat'a. İbn-i Ziyad su yolunu bağlıyor, aman Celal Abbas oy, gitme Fırat'a. Alekber habersiz gitti Fırat'a, affet günahımız geldik mürvete. Taze geline eremedim orada, aman Celal Abbas oy, gitme Fırat'a. Taze gelin de İmam Hasan ölmeden önce kardeş Hüseyin'i yanına çağırıyor. Diyor ki oğlum Kasım'a kızım Fatıma'yı vereceksin diyor. O da diyor tamam diyor. Ama İmam Hüseyin Kerbela'da artık bak bakıyor ki yapacak bir şey yoktur. Orada İmam Hasan'ın oğlu Kasım'la kızı Fatıma'nın nikahını kıyıyor. İmam nikahını kıyıyor. Alekber habersiz gitti Fırat'a, affet günahımız Geldik mürvete, taze geline eremedim orada. Aman Celal Abbas oy, gitme Fırat'a. Aşık Bektaş der ki halımız yaman, yetiş canımıza el aman aman. Göklere yükseldi ah ile figan, aman Celal Abbas oy, gitme Fırat'a. Göklere yükseldi ah ile figan, aman Celal Abbas oy, gitme Fırat'a. Kerbela çölleri toz ile duman, içerimi aldı derd ile verem. Al ki kollarımı Celal Abbas ben sana verem. Aman Celal Abbas oy, gitme Fırat'a. Al ki kollarımı Celal Abbas ben sana verem. Aman Celal Abbas oy, gitme Fırat'a.
Ağzınıza sağlık.